Şimdiki parçamızı Murat'ım benim için söylüyor. Ahmet Kaya'dan Kum Gibi.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Yıldızlara bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi, dün gibi gelip de geçme. Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi ezip de gitme. Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi, dün gibi gelip de geçme. Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi ezip de gitme.
Helal Murat. Gurbet ellerinde birlik beraberlik önemlidir. Gurbet ellerinde köylülerimizi görmek, akrabalarımızı görmek, sevdiklerimizi görmek başka bir duygu.
Aynen.
Sonbahar damlardı damlarımıza, biz durmadan sararırdık. Sonbahar damlardı damlarımıza, biz durmadan sararırdık. Aydınlansın diye o kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık. Aydınlansın diye o kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi gelip de gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip de gitme.
Helal Murat.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi ezip de gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına.
Sarılayım ayaklarına.
Kum gibi, kum gibi ezip de gitme.
Ayaklarına sağlık, ellerine sağlık. Teşekkür ederiz Murat'ım.
Sağ ol, sağ olasın.